Ya yaşlılar. Yaşlılar. Evinize girin. Yaşlılar. Evinize girin.
Aşkım. Ne kadar ihtiyacım var, yerlere sürünmüşsün kız. Nerelisin? Nerelisin?
Karışma kız, günah.
Suriye. Kız yerlerde yatma, zatürre olacaksın. 1 lira kazanacağım diye hastanelik olacaksın. Ay anacığım. Anacığım yalandan yatıyorsun. Bebeğim benim. Kız kıyamam ben sana.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi bye. Olayız. Olayız amca. Hadi bye. Mıcık seni de öpeceğim. Karından ayıracağım seni, sus.
Hadi kız.
Evet arkadaşlar, şu anda koronavirüsünü Türkiye'de tespit ettik. Hendek'e ulaşmıştır. Şu tipe bakar mısınız? Ya buna
Allah'ın cezası. Ich habe zwei Pakete für Sie.
Ja.
Sizin yüzünüzden bütün şey bize kaptı.
Ja.
Allah sizin cezanızı versin. Ne?
Ja.
Okay? Danke. Tschüss.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım.
TikTok'ta korona şarkısı söyleyenlere sesleniyorum özellikle. Bırakın artık dalga geçmeyi de tedbirinizi alın. Bu işin şakası yok. Korona bir virüstür, virüs. Kendinize gelin.
Ben normal videoya alacağım, internette Problem var da.
Bir dakika. Ben çekiyorum.
Ay, elim ayağıma dolaştı künefe.
Sevgili gün arkadaşlarımız, gelmediğinizde çok pişman olacaksınız. Sema'nın bize sürprizi.
Evet.
Bu sizin için.
Bismillah.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun.
Beni dinle, beni, beni, beni. Ben buraya geleli kes! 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 Kes!
Ay, ay inanmıyorum ya. Aşkım ya. Bakar mısın neler yapmış? Bak ya.
Arkadaşlar kesin bilgi yayalım. Doktorlar falan saklıyorlar. Bugün Cerrahpaşa Hastanesi'ne gittim. Girişte sağdaki makine 1 liramı yuttu. Coca-Cola makinesi. Yayalım arkadaşlar. Herkes dikkat etsin.
İşte o yüzden diyor ki evinizde kalın diyoruz. Evinizde kalın.
Evde ben ölmeyecek miyim?
Evde ölürsün ölmezsin orası takdir ilahi ama sana virüs bulaşmaması için sana diyor ki devlet evinde kal, hastalık bulaşmasın.
Ya arkadaş ben camiye girmek istiyorum.
Giremezsin.
Ben girmek istiyorum.
Kapalı. Kurallara uymasanız.
Bu nasıl bir kuraldır ya?
Kurallara uymasanız hakkınızda gereken idari işlem yapılır.
Şimdi Kur'an'da böyle bir şey yazıyor mu?
Sana bakıyorlar. Sana bakan var, milletvekili de var. Bakan milletvekili yani. Espri yaptım. Ey Allah.
Umut verdim be. Peynir düştü.
Ne?
Simit verir mi?
Simitlerin çok serttir şimdi ya.
Yok yumuşak ya. Ama bu yumuşak mı?
Bir tanesi yumuşak ama.
Ha, tamam. Vereyim iki tane.
Kaç para?
1,5 tanesi.
Yok verme.
Niye?
Tanesi 1,5 mu?
He he.
Kaç tane var?
10 tane var.
Orada 10 tane mi var?
He.
10 taneden daha fazla var sanki.
10 tane var, 10 tane.
Say. 2, 4, 6, 8. Elindekiler?
2 tane, 10 tane.
Hepsini ver.
Tamam.
Kaç para?
15 lira.
Onları bitirdikten sonra eve gideceksin mi?
Evet, gideceğim.
Hepsini ver.
Tamam. Vereyim mi hepsini?
Hepsini ver.
Tamam.
Poşet verme.
Neyin içine koyayım?
Koyma, öylece ver. Poşet sende kalsın.
Tamam. Ne yapacağım bu kadar simidi?
Arkadaşlarla yeriz.
Tamam. 5, 10, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hepsini o 15'ten mi verdin?
Evet.
Kaç para tanesi?
1,5.
10 tanesi 15 yapıyor.
Evet.
Tamam. O poğaçaları evine mi götüreceksin?
Onlar da verin.
Yok yok. Sen yemeyeceksin mi?
Ben yiyeceğim onları.
Tamam, onları da sen ye o zaman.
Tamam.
Al şuradan 20'yi. Tamam, 20 senin olsun.
Tamam. Hadi. Dur şunları düzelteyim.
Yok tamam, düzeltme. Tamam, Allah razı olsun.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Öncelikle hayırlı geceler hocalarım. Altını şer, incisi ker sözünde bahsedilen şer kelimesinin den nasıl bir mana çıkarmalıyız diye böyle bir soru sormuş.
Nasıl altını?
Altını şer, incisi ker demiş hocam.
Hani dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Ha? Virüs gidene kadar, virüs gidene kadar, tamam mı? Ondan sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ha.
Ay!
Evet, çek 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 çek, korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş. Ha? Yukarı. Kız yukarı. Allah Allah. Kız çeksene yukarı. Ya seni.
Gece eğlence mekanından çıkışta aldım hatunu. Dedim hanımefendi nereye? Dedi kafana göre. Öyle mi? İyi. Baktım fingir diyor. Belgrad Ormanı'na çektim. Bu kadar bir bıçak çıkardı. İnanabiliyor musun ya? Yaşanmaz bu şehirde artık. Her şeyi aldı.
Dayı bu virajları çabuk gidelim.
Süper, süper. Bir tane daha almak istiyorum. Ablacığım çiçeğine bak, çiçeğine. Evet abi sen de kendi çiçeğine bak. Abi kendi çiçeğin. Abi kendi çiçeğin.
Bana.
Evet sonunda buldu. Harika bir gün.
Ne kadar tuttu?
30.
Şöyle bırakıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bıktım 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 açtım tıpasını taktım musluğu açtım tıpasını taktım musluğu açtım tıpasını taktım musluğu açtım.
Ya aklımı sattım aman aman. Oğlum güzel gidiyordu lan.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Sevgili <laughs> Zonguldaklılar niye böyle oldu?
Alarak evlerine bırakıyorlar. Bunun tekrarlanması halinde de ceza kesileceğini belirtiyorlar. İşte normal zamanlarda burada.
Kanka şimdi aç şarkıyı bak, kelebek dönmeye başlayacak.
Evet, aslanın yiğitleri Erciyes'in divan pistini yırtarak geliyor. Üf! Yavaş git, pisti yırttın.
Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.